Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül'ün yeni kanallarını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi sevgiler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.